Bak yaptı bak. Muhtemelen bağırarak gidiyor. Allahu Ekber falan diye.
Oo dur, o zaman onu izleyelim.
Ondan
Bir dakika, başa alsana onu, geri al.
Bu saat kaçtı abi? 20 geldi.
Bu aşağıdaki ikinci patlama değil mi? Değil mi? Bir dakika, şöyle patlama olsun.
Arabayla mı gelmiş olabilir, metroyla mı sen?
İnsanlar normale dönsün. Başlatalım hocam.
Bak, koşuyor. Sırt çantası var.
Limandan, limandan.
Bak yaptı bak. Muhtemelen bağırarak gidiyor. Allahu Ekber falan diye.
Oo dur, o zaman onu izleyelim.
Ondan
Bir dakika, başa alsana onu, geri al.
Bu saat kaçtı abi? 20 geldi.
Bu aşağıdaki ikinci patlama değil mi? Değil mi? Bir dakika, şöyle patlama olsun.
Arabayla mı gelmiş olabilir, metroyla mı sen?
İnsanlar normale dönsün. Başlatalım hocam.
Bak, koşuyor. Sırt çantası var.
Limandan, limandan.
Bomba partlayıb. Hamımız çox pis şokdayıq. Təyyarə bomba partladı, terror aktı oldu. İki nəfər.
Maraqlı video rolikləri qaçırmamaq üçün mənim kanalıma abunə olun.